Merhaba arkadaşlar. üç adım deneme sınavları A Y T sayısal birinci adım üçüncü deneme sınavlarının sorularını çözmeye devam ediyoruz. Matematik sınavının on birinci soruda kalmıştık. Hocam ilk on nerede? Sevgili arkadaşlar, buraya oynatma listesinin linkini koyuyorum biliyorsunuz. Bu oynatma listesini tıkladığınızda sadece bu deneme için değil, tüm toplamda on beş denemenin tamamını oynatma listesinde bulabilirsiniz. Sırasıyla hepsi. İlk onu çözmüştük. on bir ile devam edelim arkadaşlar. Şunları tekrar hatırlatayım. Videonun açıklamalar kısmında bunların da linkleri var. Bakmak isterseniz. Evet, on bir diyor ki arkadaşlar, üç basamaklı yazılabilecek doğal sayıların kaç tanesinin basamaklarındaki rakamların çarpımı üç ile kalansız bölünür? Dönönönön. Arkadaşlar A, B, C üç basamaklı olsun. Şimdi bir kere üç ile bölünebilmesi ne demek arkadaşlar? Kalanlı kalansız. Yani A çarpı B çarpı C'nin üçün katı olsun isteniyor. E bunun üçün katı olması demek sevgili arkadaşlar ne demek? A, B ya da C'den herhangi bir tanesi üçün katı olacak. üç x, üç y, üç z. Değil mi? E bu arkadaşlar kim sevgili arkadaşlar? Rakam olarak sıfır, üç, altı, dokuz. Yani benim A, B, C yerine yazabileceğim sıfır, üç, altı, dokuzlardan herhangi biri benim işimi görür. Ancak sevgili arkadaşlar işte bunu böyle bulmaya çalışmak biraz zordur. Bu yüzden en güzeli şudur. Tüm üç basamaklılar, tüm sayılar hesaplanır. Daha sonra da istenmeyenler çıkartılır. Şimdi bir, iki, üç. üç basamaklı yazabileceğimiz bütün sayılar yüzler basamağına sevgili arkadaşlar sıfır gelemeyecek. Kaç tane rakam ihtimalim var? sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Rakamlar kümem bu değil mi benim? Evet. sıfır yazamıyorum. sıfır dışında dokuz tane seçeneğim var. E, onlar basamağına istediğimi yazabilirim. on tane. Birler basamağına da o şekilde on tane. Arkadaşlar çarptığımda dokuz yüz tüm sayılar. dokuz yüz adet. Doğru mudur? Doğrudur. Şimdi sevgili arkadaşlar öyle bir sayı teşkil edelim ki yine üç basamaklı olsun. Bu üç basamaklılarda içinde sıfır, üç, altı, dokuz olmasın. Yani iki, bir, iki, ondan sonra dört, beş, yedi, sekiz. Bunlardan herhangi biri olmalı arkadaşlar. Çünkü bunların çarpımlarını asla ve asla üçün katı teşkil etmez. O zaman yüzler basamağına dikkat edersen kaç tane seçeneğim var? bir, iki, üç, dört, beş, altı seçenek.
Onlar basamağına altı seçenek, altı seçenek. Yani toplamda iki yüz on altı adet sevgili arkadaşlar üç ile bölünemeyen yazılır. E, tamamı dokuz yüz taneydi. Bu dokuz yüz taneden iki yüz on altı taneyi çıkartırsam arkadaşlar geri kalanın tamamı üç ile kalansız bölünür. Yani üçün katı olur. Bu arkadaş da kaçtır? altı yüz seksen dört adettir. Konu kapanmıştır. Okey tomento. Nefisimo. Geldik on iki numaraya. Kenan'ın kalem kutusunda biri kırmızı, biri sarı, biri mavi, biri siyah, biri de mor olan toplam beş tane kalemi vardır. Herkesin rüyası. Kenan, buradan Kenan'a selamlarımızı gönderiyoruz. Kalem kutusuna bakmadan bir kalem çekmekte. Şöyle arkadaşlar kalemler burada duruyor. Bakmadan bir tane çekiyor. Ve geri koymamaktadır. Güzel. Buna göre Kenan'ın siyah kalemi kalem kutusundan kalem kutusundan üçüncü çekişte alma olasılığı aşağıdakilerden hangisidir? Siyah. Çok da önemli. Siyah değil başkası da olsaydı. Şimdi sevgili arkadaşlar bakın. Birinci çekiş, ondan sonra ikinci ve üçüncü çekişlerimize bakacağız. Tamam mı? Şimdi elimi daldırdım. Dikkat et. Daldırdım. Ne istiyorum ben? Siyah istemiyorum. Beş tane kalem var. Dört taneden herhangi birini çekmek istiyorum. Değil mi? Yani siyah haricinde seçme olasılığım kaç? dört bölü beş. Çarpı. Şimdi bunu içeri atmadım. İçeri atmadığım için içeride kalem, kalan kalem sayısı kaç? dört. Bu kalan dört taneden arkadaşlar üç tanesi farklı, biri siyah. Yine siyah istemiyorum. üç bölü dört. Öyle değil mi? Çok güzel. Şimdi geldik arkadaşlar. Kalem kutusunda iki tane seçtim. üç tane kalem kaldı. Ama siyah seçmek istiyorum şu an. Siyahını seçmek istiyorum ki üçüncü de. Bak burada siyah değil, siyah değil, siyah. beş kaldı, dört kaldı, üç kaldı. Konu kapanmıştır. Budur arkadaşlar. dörtleri sadeleştir, üçleri sadeleştir. bir bölü beş. yüzde yirmiymiş yani. Okey tomento. Nefissimo. Let's go number on üç. Ay bu on üç çok güzel. Arkadaşlar i kare eşittir eksi bir olmak üzere Z N sayısı nasıl belirlenmiş karmaşık sayısı? İ üzeri n artı bir. Buna göre Z bir, Z iki, Z üç, Z iki bin yirmi üçe kadar toplamın sonucu nedir? Şair ne istiyor bir bakalım. Z bir, n yerine bir yazarsan i kare artı iki, iki yazdım i küp artı üç yazdım i üzeri dört artı i üzeri beş gider gider artı en son i üzeri iki bin yirmi üç yazdığında bir fazlası iki bin yirmi dört olur. Doğru mudur? Doğrudur.
Bunların hepsini topla. Hocam kim toplayacak Allah aşkına? iki bin yirmi üç tane karmaşık sayı. Arkadaşlar sen bunu biliyorsun. Bak i dediğimiz şey i'dir değil mi? Güzel. İ'nin karesini de biliyorsun. Bu arkadaşın karesini alırsan ne olur? Bak i kare eksi bir. İ'nin kübü nedir de arkadaşlar? Bununla bunu çarparsan eksi i'dir. İ'nin dördüncü kuvveti nedir? Bak karesinin karesi. Bunun karesini alırsan ne olur? Artı bir. Arkadaşlar bu saatten sonra bu arkadaş hep kendini tekrar eder. İ üzeri beş i olur. İ üzeri altı yine eksi bir olur. Böyle bu döngüye girmiş olursun. Yani karşına çıkan arkadaşlar budur. Ve sevgili arkadaşlar böyle dörderli gruplarda yani i beşten i sekize, i beş, i sekize her dörtlü i dokuzdan i on ikiye. Bunların hepsinin toplamı arkadaşlar. Topla bakayım. Ne görüyorsun? Bak i eksi bir eksi i artı bir. İ'ler gider, eksi birler gider, sıfırdır. Sevgili arkadaşlar bu sorunun en güzel şeyi budur. Buralar hep sıfır olur. Ve ne dedim iki bin yirmi dörtte dördün katı ya. Burada da dörtlü bir grup bulursun. Burası sıfırdır. Geriye kalan şunlar kalır bak. Sana sorulan buymuş. Şunların toplamı. E bunun içinde i kareyi yaz. İ kare eksi bir. İ üzeri üç eksi i. İ üzeri dört de artı bir. Artı bir ile eksi bir gitsin. Sana eksi bir i kalsın. Anlaştık mı? Harika. Bu sorunun triği sevgili arkadaşlar dörderli gruplarda. Ancak dikkat et bak dörderli gruplar beş, on iki. Yani dörde bölünenler şeklinde ayıracaksın. Mesela burada i üzeri i de olsaydı mesela i üzeri bir yani i de olsaydı burası da toplam bir sıfır olurdu. Değil mi? Harika. Bu durumda ne diyoruz arkadaşlar? Eksi i diyoruz. Diyarbakır'ı işaretliyoruz. on dörtte yolumuza devam ediyoruz. on dört diyor ki fx iki x kare eksi dört x eksi k artı üç fonksiyonun grafiğinin daima x ekseninin üstünde olabilmesi için k'nin en geniş değer aralığı aşağıdakilerden hangisidir? Sevgili arkadaşlar her zaman x ekseninin üzerinde olması demek bu bir parabol görüyorsun. Şöyle bir şey olacak. Yani x eksenini asla kesmeyecek. Bak bu ne demek? Fx. Fx değerin asla ve asla sıfır olmayacak demek. E bu ne demek? Ben şunu sıfıra eşitler isem iki x kare eksi dört x eksi k artı üç eşittir sıfır diye bir çözüm olmamalı. Sıfır olsaydı x eksenini kestiği anlamına gelirdi. İşte kestiği noktalar sıfıra eşitleyen bunlar asla sıfır olmayacak. Arkadaşlar bu ne zaman oluyordu? Diskriminantımız sıfırdan küçükken. Kökleri olmayacak yani. Reel kökü.
Diskriminant kimdi? B kare eksi dört A C. E, B kare eksi dört A C neydi arkadaşlar? Hop. A dediğin şey x karenin katsayısı. B dediğin şey x'in katsayısı. C dediğin şey de sabit sayı. B kare sıfırdan küçük olmalı. B kare dediğim şey ne? Eksi dördün karesi. on altı. Eksi dört çarpı on iki şey pardon iki çarpı C dediğim şey de eksi K artı üç. Doğru mudur? Doğrudur. İşte bunun arkadaşlar sıfırdan küçük olması gerekir. Bunu çözecek olur isek de şurası sekiz. Hmm, şuradan yapıverelim. <coughs> on altı eksi sekiz ile çarpıyorum. Artı sekiz K. Dikkat et. Eksi sekiz ile eksi K'yı çarptım. Ondan sonra eksi sekize de artı üç çarptım. Eksi yirmi dört küçük sıfır. sekiz K burada kaldı. Şurası eksi sekiz karşıya geçti. Herkesi sekize böldüm. K küçüktür bir. Arkadaşlar K küçükten büyük küçük olur, küçük, birden küçük olursa benim işim görülüyor. Nerede o arkadaş? Aha da burada. Okey tomento. Nefissimo. Let's go number fifteen. on beş numara arkadaşlar bir trigonometri. Çok severiz bunları biliyorsunuz. İfadesinin e, aşağıdakilerden hangisine eşittir? Gayet kıl gibi duruyor değil mi sevgili arkadaşlar? Ama korkma, kolay. Şöyle ki uğraştıracak gibi ama bak kosinüs, cos cos, sin sin. Arkadaşlar biz bunu nerede görüyorduk? Kosinüs açılımından görüyorduk. Kos kos sin sin A artı B, A artı B, B ve B. Arkadaşlar bu kosinüs A artı B eksi B'nin açılımı değil mi? Bak şöyle düşün. Şu arkadaşa alfa de, şu arkadaşa beta de. Alfa, beta, alfa, beta. Değil mi? Alfa eksi beta'nın açılımı bu. Aa, harika. Aşağıda da arkadaşlar ne görüyoruz? Sin kos, sin kos. Aha, bu da sinüsün açılımı. Bak yine alfa, beta, alfa, beta. Ama burada eksi var. Dikkat et. Bu sefer sinüsünün eksilisi değil mi? A artı B eksi B'nin açılımı. Aa, ne kadar güzel oldu ya. Arkadaşlar B'lerle vedalaş. Vedalaş. Kosinüs A bölü sinüs A. E biz buna ne deriz arkadaşlar? Kosinüs bölü sinüs nedir? Kotanjanttır. Kotanjant A'ymış meğersem bu arkadaş. Konu kapanmıştır. Nerede o? Adana'da. Okey tomento. Nefissimo. on altı numaraya bir bakalım. <coughs> Gayet güzel bir soru da. Dar açılı bir A B C üçgeninde çizdim.
A, B, C. Üçgeninde iç açıların ölçüleri derece cinsinden A, B ve C'dir. Ha bak A, B, C. C en büyük değil mi sevgili arkadaşlar? Sonra A, B, C. X, Y, Z, sinüs A artı B, sinüs B artı C, sinüs A artı C şeklinde veriliyor. Sayıların doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisidir? Sevgili arkadaşlar gayet güzel. Bak şöyle gel. Bir dış açının ölçüsü kendisine komşu olmayan iki iç açının ölçüsü toplamına kadardır. Yani burası A artı C'dir. Bak ne görüyorsun? A, B, C'nin toplamı yüz seksen derece. Sevgili arkadaşlar, birbirini yüz seksene tamamlayan açıların sinüs değerleri birbirine eşittir. Yani sinüs A artı B eşittir sinüs C'dir. A artı B ile C birbirini yüz seksene tamamlar. Onu da sana şuradan hemencecik o şeyden bir göstereyim. Birim çemberden. Sevgili arkadaşım bak şurası alfa olsun. Tamam. Şu arkadaşın sinüs değeri şudur. Şu değil mi? Bak sinüs değeri. Şu arkadaş sinüs alfadır okuduğunda. E sevgili arkadaşım bak aynı değeri okuyabileceğin şuradaki şuranın bak şu üçgeni görüyor musun? Evet. Aynı üçgeni burada teşkil edersen burası da alfa kadardır. Yani şu değer de sana aynı değeri verir. O da kimdir? Şu arkadaş işte. Şu açı. Bak alfa ile bu arkadaş beta, alfa artı beta yüz seksen derecedir. O yüzden birbirini yüz seksene tamamlayan açıların sinüsleri birbirine eşittir. Kosları da tanjantları, kotanjantları da ters işaretlisidir. Velhasılı kelam. Bu arkadaş sinüs C'dir. Bu arkadaş sinüs A'dır. yüz seksene tamamlıyor değil mi? Bak eksik olan A. Bu arkadaş da sinüs B'dir. Eksik olan B. Doğru mu? Doğru. Şimdi nasıl sıralayacağız? Yine birim çemberimizi çizelim. Artık dar açıdayız arkadaşlar. E dar açıda da bak dikkat edersen şuradan oku bunu. Oku bu. Oku bu. Yani sıfırdan doksana doğru giderken arkadaşlar sıfır doksan arasında açı büyüdükçe sinüs değeri de büyüyor değil mi? Bak dar açı hop gittikçe büyüyor. O zaman şuradaki sıralamanın aynısı sinüs değerleri için de geçerli olacaktır arkadaşlar. En büyük sinüs C olmalı. Yani X olmalı. Sonra sinüs B olmalı. Yani Z olmalı. En küçük de sinüs A olmalı. Çünkü en küçük açımız da A. Pardon A sinüs A yani Y. Okey tomento. Nefissimo. Y, Z, X. Y, Z, X. Edirne. Anlaştık mı? Harika. on yedi ile devam ediyoruz arkadaşlar.
Evet, on yedide şu şekilde sevgili arkadaşlar. X sıfır ila pi aralığında imiş. Tanjant x eşittir sinüs x artı kosinüs x bölü sinüs x eksi kosinüs x. Denklemini sağlayan kaç farklı x değeri vardır? Dikkat ediyoruz. X'imiz arkadaşlar sıfır ila yüz seksen derece arasında kapalı. Nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Ya Allah bismillah. Şimdi tanjant yerine hemen sin x bölü kosinüs x'imizi yazıyoruz. Eşittir sinüs x artı kosinüs x bölü sinüs x eksi kosinüs x. Yine gözümüzü budaktan sakınmıyoruz. İçler dışlar çarpımı yapıyoruz. Bakalım karşımıza neler çıkacak. Sin kare x çarpıyorum. Eksi sin x cos x eşittir. Şimdi burayla çarpıyorum. Yine sin x cos x artı cos kare x. Ne kadar güzel değil mi? Harika. Artı oldu. Şimdi şu arkadaşı sola alalım. Ya da cos kare x eksi sin kare x mi yapsaydım? Hmm. Yo, bunu sola alacağım ya. Eksi, bakın burada bir tane var. Bir tane daha geldi. İki tane sin x cos x oldu. Eşittir burada cos kare x eksi bu arkadaşı da sağ aldım. Sin kare x. Bunu yapmamın sebebi arkadaşlar bak ne kadar güzel şey görüyor. Burada bir tane sinüs iki x'in açılımı var. Kendileri sinüs iki x biliyorsunuz. Ancak başındaki eksiği de unutma. Eşittir. Bu arkadaş kimin açılımı? Yarım açı formülünün arkadaşlar. Kosinüs iki x'in açılımı. Çok güzel değil mi? Harika. Kosinüs x'e böldüm her iki tarafı. Sinüs iki x bölü kosinüs iki x eşittir. Eksi bir dedim arkadaşlar. Eksi biri de sağa atmış olduk. Böylelikle ne görüyorum? Sin bölü kos yani tanjant iki x eşittir eksi bir. Ne kadar güzel değil mi arkadaşlar? Şimdi bana tanjant iki x hangi açının tanjant değeri eksi birdir? Tabii ki yüz otuz beş derecenin. Yani iki x arkadaşlar yüz otuz beş derece artı e, eksi bir için artı her yüz seksende birdi değil mi? K pi idi. Her tarafı ikiye bölüyoruz arkadaşlar. X eşittir ikiye böldüğümüzde altmış yedi buçuk artı ikiye böldüm, artık bunu da doksan diye yapalım. doksan K. Tamam mıyız? Tamam. İşte sevgili arkadaşlar benim işimi görecek x açısı budur. Kaç farklı x değeri var dedi? sıfır ile doksan. Bakın K sıfır için x'i kaç buluruz? altmış yedi buçuk buluruz. K eşittir bir için bir de doksan ekleriz bunu arkadaşlar. E, direkt bilmemize de gerek yok ama x eşittir yüz elli yedi buçuk. Çünkü ben bu aralığa düşüyor mu düşmüyor mu buna bakıyorum. Şimdi K'ya iki verdiğimizde arkadaşlar K iki için burası zaten yüz sekseni geçecek. Benim aralığımı geçecek. iki değer buldum. altmış yedi buçuk ve yüz elli yedi buçuk. İkisinin toplamını da sorabilirdi ama bana kaç tane dedi? iki taneymiş. Konuyu kapattık.
on sekiz numara birazcık daha böyle uğraştırıcı gibi bir şey arkadaşlar. Şimdi ben burada ne görüyorum? Tanjant iki x çarpı tanjant dört x çarpı tanjant altı x on eşitliği verilmiş. Buna göre tanjant iki x artı tanjant dört x eksi tanjant altı x işlemi sonucu kaçtır? Bu tanjant öyle bir şeydir ki arkadaşlar birbirlerine çok <laughs> benzer. Yani böyle çarpımlarıyla toplamları bir anda sana aynı değerleri verebilir. Şimdi burada kolay işlem yapabilmek için arkadaşlar şu arkadaşı değerlendirebilmek için şöyle görelim, ne yapabilirim? Şimdi iki x, dört x ve altı x arasında şöyle bir ilişki var. iki x ile dört x'i toplarsam altı x yapar değil mi? Çok güzel. Bu durumda sevgili arkadaşlar ben tanjant altı x'i tanjant iki x artı dört x şeklinde yazabilirim. Yani şöyle tanjant altı x eşittir tanjant dört x artı iki x diyebilirim değil mi? Güzel. Bak bu durumda sevgili arkadaşım ne görüyorsun? Ta, toplam fark formülünden tanjant dört x artı tanjant iki x bölü bir eksi tanjant dört x çarpı tanjant iki x şekli yazabilirim. Kabul mü? Kabuldür hocam. Peki sevgili arkadaşlar demek ki bu durumda ne görüyorum? altı x yerine ben şu arkadaşı yazma şansım var. Güzel. Peki burada nasıl değerlendiririm o arkadaşı da? Şurada yerine yazalım bakın. Bizde istenen değer var ya. Çok güzel. Tanjant iki x artı tanjant dört x eksi tanjant altı x yerine de bunu yazıyorum. Tanjant dört x artı tanjant iki x bölü bir eksi tanjant dört x çarpı tanjant iki x. Keşke bunlara harf verseydik daha güzel olurdu değil mi? Güzel. Sevgili arkadaşlar payda eşitleyelim canım değil mi? Payda eşitlerken de tamam şimdi burada artık pes ediyorum. Şunlara değer vereceğim. Şu arkadaş A olsun. Bu arkadaş B olsun. Bu arkadaş B. Bu arkadaş A. Tamam çok güzel. bir eksi A çarpı B. Tamam mıyız? Tamamız. Sevgili arkadaşlar bir eksi A B ile genişletiyorum. Şurası toplamları ya. Payda da bir var. bir eksi A B ile genişletiyorum. Çarptığımda A, ha, A artı B ile çarpıyoruz tabii ki. A artı B çarpı bir eksi A B. Tamam mıyız? Tamamız. Eksi burada da A artı B var. A artı B var. Bölü bir eksi A B. Tamam mıyız? Tamamız. Bunu şunun için yaptık arkadaşlar. Bakarsanız bak A artı B, A artı B. A artı B parantezine alabilirim. Aldığımda bir eksi A B bir tane de eksi bir var. A ne kadar güzel. Birler gitti. Bölü bir eksi A B. Yukarıda ne görüyorum? Eksi A B çarpı A artı B Bölü bir eksi A B. Ne kadar güzel değil mi sevgili arkadaşlar? E güzel. E şimdi sevgili arkadaşlar biz buna zaten şeyde söylemedik mi? Bak şu arkadaş, şu arkadaş ona eşitmiş. E sevgili arkadaşlar burada aynı şeyleri yerine koysam ben. Bak şu arkadaş A B. Değil mi? Burası A, burası B dedim. Yani A çarpı B. Çarpı tanjant altı x yerine de şunu yazmıştık. A artı B bölü bir eksi A B. İşte bu arkadaş onmuş. Öyle değil mi? Aynen öyle. Yukarıdakini yazdık. E sevgili arkadaşlar benim aradığım şey ne? Bu arkadaşın negatiflisi. Bak bu arkadaş burada duruyor. E bu da burada zaten. Bu onmuş. Bu değer on ise yanında da eksisi var. Bu değer de eksi onmuş. İşte bu tanjantın böyle bir huyu vardır arkadaşlar. Toplamları, çarpımları falan yazınca hemen hemen aynı değerlerle karşılaşabiliyoruz. Ne kadar güzel. on dokuz numara ile devam ediyorum. Diyor ki K sayısı birden farklı pozitif gerçek sayı olmak üzere logaritma üç tabanında K ve logaritma K tabanında iki yüz kırk üç ifadenin her ikisini de birer tam sayı yapan K değerlerinin toplamı kaçtır? Şimdi sevgili arkadaşlar, şimdi bak logaritma logaritma üç tabanında K. Şu iki yüz kırk üçü de şöyle yazacağım. Logaritma K tabanında da iki yüz kırk üç nedir arkadaşlar? üçün bakalım şöyle yapalım. üç, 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 yirmi yedi, bir daha üç, seksen bir, bir daha üç. üç üzeri beştir değil mi? Çok güzel, harika. Sevgili arkadaşlar bu arkadaşı hop, başa alacak olursam şimdi karşılaştığım hikaye şu. Bir logaritma üç tabanında K olacak. Tam sayı olacak. Bir de şu beşi baş çarpım olarak alırsam beş çarpı logaritma K tabanında üç olacak. E sevgili arkadaşlar bu da tam sayı olacak. Değil mi? Doğru. Şimdi bana şunu söyle. Şimdi bu arkadaşın tam sayı olabilmesi için arkadaşlar K'nin K'nin üç üzeri n olması lazım değil mi? üç üzeri bir şey olmalı ki bu arkadaş sevgili arkadaşlar n başa çarpım halinde gelsin değil mi? üç üzeri n'den ve n bu arkadaşı tam sayı yapsın. N tam sayı olmak üzere. Tamam mıyız? Tamamız. Aynı şekilde sevgili arkadaşlar şuraya da baktığımızda K'nin K'nin yine üç üzeri, bakın logaritma üç üzeri m olsun. üç üzeri m gibi bir şey olmalı ki bu arkadaş bölüm olarak geliyor. beş bölü m şeklinde yazabileyim. Değil mi? Harika.
Yine K arkadaşlar üçün bir kuvveti olacak. Burada da olacak burada. Şimdi burada ne e, K arkadaşlar üçün kuvveti her şey olabilir. Mesela üç üzeri sıfır olsa bir olur, sıfır olur değil mi? Bak üç üzeri sıfır olur bu. üç üzeri bir, üç üzeri iki, üç üzeri üç, üç üzeri dört değil mi? Her şey olabilir böyle gider gider sonsuza kadar. Ama burada durum böyle mi? Hayır. Çünkü buradaki üs arkadaşlar beşe bölümü olarak gelecek ya. O zaman bu arkadaş beş bölü sıfır olamaz. Ama beş bölü bir olabilir. Olur. beş bölü iki olamaz. beş bölü üç olamaz. beş bölü dört olamaz. beş bölü beş olabilir. üç üzeri beş. Anlaştık mı? Yani şurada üçün kuvveti arkadaşlar K sayısı üçün beşinci kuvvetine kadar gider. Yani K bu durumda üç üzeri bir, K bu durumda üç üzeri beş olabilirmiş arkadaşlar. Anlaştık mı? Anlaştık. Artık altıya doğru gittiğimizde bu arkadaş altı buraya bölme olarak geldiğinde bu artık basit bir kesir halini alır. Basit kesirler de artık tam sayı olmaktan çıkar. Anlaştık. Harika. Yani beşin tam böleni. Ha hocam bunun negatifleri olabilir miydi arkadaşlar? Negatifleri olamaz. Neden olamaz? Çünkü e, içerinin ha üç üzeri eksi mesela üç üzeri eksi beş olabilir miydi? Eksi beşe bölsek hayır olamaz. Çünkü sevgili arkadaşlar üç üzeri eksi beş yazarsam ee, şu kısmı eksi beş çarpımı olarak geliyor. Ha, birden farklı pozitif zaten. Pozitif gerçek sayıymış. Tamam mıyız? Tamam. Bu arkadaş üçtür. Bu arkadaş az önce test ettiğimiz üzere iki yüz kırk üçtür. Topladığımızda iki yüz kırk altı neticesine ulaşırız. Bursa. Anlaştık. Okey. Tomento. yirmi ile bu kısmı da tamamlayalım arkadaşlar. Diyor ki fx fonksiyonun logaritma x eksi üç tabanında x kare artı iki x eksi on beş fonksiyonu veriliyor. Buna göre f'nin en geniş tanım kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar en geniş tanım kümesi dediği için bu arkadaşı tanımlı yapacak değerlere bakacağım. Bir kere tabanım x eksi üç. Bu arkadaşın pozitif sayı olması gerekiyor. Bir de arkadaşlar x eksi üçün bire eşit olmaması gerekiyor değil mi? Taban birden farklı olacak. Yani x üçten büyük olmalı ve x eşit olmamalı dörde. Tabandan çıkardım, hikaye bu. Diğer yandan x kare artı iki x eksi on beş, yani logaritmanın içi de arkadaşlar sıfırdan büyük olmalı.
Ne kadar güzel. Ne yapacağız? İkinci dereceden işaret incelemesi yapıyorum. Çarpanlarını ayıralım. X artı beş, x eksi üç. Büyük olmalı sıfır. Köklerimiz x eşittir eksi beş, x eşittir üç. Hemen inceleyelim. Eksi beş ve üç köklerimiz almıyoruz. Pozitif, pozitifle başlıyorum. Artı, eksi, artı. Ben nereye istiyorum? Artı tarafları, yani şuraları istiyorum. Değil mi? Harika. Yani arkadaşlar x bu durumda x küçüktür eksi beş, x büyüktür üç. Tamam mıyız? Tamam. Şimdi bu dört taneyi değerlendirelim. Arkadaşlar x eksi beşten küçük diyor. Evet, içerisi bunu kabul ediyor ama taban bundan memnun değil. Hayır diyor, üçten büyük olacak. Hem burayı hem de burayı sağlamam lazım. Bu ikisinin ortak çözümü olmaz. X üçten büyük, bu da x üçten büyük diyor. Kabul ama dört hariç. Yani üç ila sonsuz aralığında arkadaşlar üç hariç. Hariç dört. dördü çıkarmayı unutma. En geniş tanım aralığı budur. Anında tam da altına yazmıştır. Edirne. Anlaştık mı? Harika. Şimdi arkadaşlar yirmi bir ile devam edeceğiz. Ben buraya oynatma listesinin linkini koydum biliyorsunuz. Bu linke tıklayınca yirmi bir ile devam edersiniz. Edebiliriz. E, video şişmesin diye burada bırakıyorum. Evet, e, testin başında hatırlattığım testleri de hatırlatıyorum. Bunların linklerini videonun açıklama kısmında bulabilirsiniz. Evet sevgili arkadaşlar, böylelikle bu kısmımızın da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Dinlediğiniz, seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Sağlıcakla kalın.